Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı dalgıç polisler boğulma vakalarına karşı teyakkuzda. Suda kaybolan kişilerin bulunması ve delil toplama gibi görevleri de icra eden ekipler bulanık suda bile kırk iki metreye kadar dalış yapabiliyor.
Suda arama, kurtarma ve delil toplama gibi zorlu görevleri üstleniyor, vatandaşların can güvenliği için yedi gün yirmi dört saat teyakkuzda bekliyorlar. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği'ne bağlı dalgıç polisler yıl boyu yapılan eğitimlerle zorlu görevler için hazır.
Eğitimlerimiz e, senelik periyotta kurbağa adam dalış yılı içerisinde altmış saat, otuz saat ve on beş saat olarak dalıyoruz. Kış, yaz ya da yağmur herhangi bir şekilde bize engel teşkil etmiyor. Eğitimlerimiz sürekli olarak yedi yirmi dört devam ediyor.
Sualtı dalgıç timi bulanık suda bile kırk iki metre derinliğe kadar dalış yapabiliyor.
Adıyaman Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis dalgıç ekipleri Adıyaman ve çevre illerinde yedi yirmi dört görev yapmaya hazır.
Adıyaman merkez, Kahramanmaraş merkez ve il ilçeleri, e, ayrıca Gaziantep il ilçe merkezlerinde sulak alanlarda görevimize devam ediyoruz. Görevimiz e, boğulan vatandaşları çıkarmak, suç ve delil unsuru taşıyan öğeleri ortam suyuyla beraber satağa çıkarmak.
Dalgıç polisler serinlemek için baraj, gölet ve akarsulara girenleri boğulma vakalarına karşı uyarıyor.